Tut tut. Helal. At bu tarafa.
Lan tutamıyorum işte ya. Lan!
Sanki gelmeyecekler. Biz çekelim ya.
Ey! Eymen!
Biz halı sahaya top oynamaya gelmiştik. Halı sahanın kapısı kilitliydi. yirmi kişi falandık. Bir arkadaşlarımızla dedik ki oraya giderken valiyi mi arasak? Vali Bey beni aradı. Konuştuk. İlkten biraz şaka yaptı. Ondan sonra da dedi ki ne oldu, ne oldu, ne bir şikayetiniz var? Ben de olayı anlattım. Vali Bey de dedi ki tamam ben kaymakamı arayacağım, açtırsın. Kon konuştuk. Dedi ki aferin sana. Arkadaşlarına da selam söyle. Böyle durumlar olursa beni ara.
O- Biz geldik, Vali Bey sağ olsun açtırdı kapıyı. Şu an burada çok mutluyuz. Top oynuyoruz. Vali Bey'imizin ellerinden öperiz. Teşekkür ediyoruz.
Sayın Valim teşekkür ederiz. Hadi topa. Hadi topa.
At bana at.
Devam maçı.
Kaç kaç lan?
Valim senin için.
Ne diye kayıtlı benim numaram sende?
Bir dakika.
Ne yazmışım?
Bir bakayım. Sayın Valim Hamza Aydoğdu.
Benim şahsi numaram. Sen bir saat önce mi aradın beni?
Aynen, ben o numarayı aradım.
Tamam, ne arkadaşlar şey mi söyledi? Vali Bey'i mi arayalım dediler.
Ben dedim valiye ulaşabilir miyiz acaba?
Hı hı.
Bir şey yaparlar, yapar mı? Onlar da dedi ara.
Müdürüne ulaşamadınız mı o ara?
E, ulaştık gittik de yanına bir, bir sürü.
Hı.
O da dedi ki gelin yok yok. Yarın bir de gelip oynayın.
Tamam, ben şimdi kaymakam Bey'i aradım. Halı saha açık olduğu müddetçe hep size, hep size açacak orayı, tamam mı?
Tamam. Sağ
Ha, bir de bir de korkma. Sen beni aradığına göre demek ki bizi kendine yakın hissetmişsin. Ka- kaçıncı sınıftasın sen?
Altı Sayın Valim.
Vallahi helal olsun sana. Ben altıncı sınıftayken hiç valiyi falan <laughs> arayamazdım. Tebrik ederim seni. <laughs>
Sağ olun.
Tamam, arkadaşlarına da ara söyle. Yarın bu numarayı kaydedeceğim. Yarın halı sahaya gidiyorsun. Kapalıysa mesaj atıyorsun. Sayın Valim kapalı diye ben tekrar müdahale ediyorum. Tamam mı?
Tamam.
Açıksa ne yapıyorsun?
Ne açık yazıyorum.
Sayın Valim bura açıldı, teşekkür ediyorum diyorsun. Tamam mı? Hadi derslerin nasıl?
Ee, takdiri iki puanla kaçırdım.
Olmaz ki ama. Demek ki çok top oynuyorsun, ders çalışmıyorsun. Bir de öyle bir şey var.
Ya, Sayın Valim sınav haftası hiç top oynamadık ki.
Hiç mi oynamadınız?
Yani arada çıkıp oynadık. Zaten okulumuz dört şeyde bitiyor. Üçte.
O zaman tamam. Peki, başta yaptığım espri için de kusura bakma. Biraz heyecanlandırdım seni herhalde.